Sarhoşluğunda ne pismiş hayat ya.
Ne zaman bitecek?
Ne?
Cezam ne zaman bitecek?
Bırak hayat.
Ne var onda? Ver bakayım hadi bana. Ver bakayım kızım onu bana.
Dedeciğim vallahi bizle ilgili.
Ya ne saklıyorsunuz benden ya? Lan yaptık ulan onlar oyladı sadece. Aa, koca adamı koşturuyorsunuz peşinizden ha. Ver bakayım şunu.
3 ay mı? Bir yıl mı? 10 yıl mı? Müebbet mi? Ne zamana kadar üzeceksin beni? Beni bir daha hiç sevmeyecek misin? Ne zaman bitecek bu ceza?
Allah'ım, insanlar nasıl böyle şeyler düşünebilirler? Nasıl böyle şeyler söyleyebilirler? Nasıl böyle şeyler yazabilirler Allah'ım? Dede torunun soygun planı. Bize dolandırıcı değiller. Dolandırıcı değiller bize ya. Dolandırıcı değiller bize. Dolandırıcı. Ah. Ah. Oy.
Dede! Haşmet dedem! Dede!
Diyorlar bize. Çete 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 diyorlar.
Dede! Dede!
Soygun.
Dedem! Haşmet dede! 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 Haşmet dede! Dede! Haşmet dedeciğim! Çevir! Dede! Ya söyle ya ne olur. Esas masal ne zaman başlayacak?
Şimdi sırası değil hayat, bırak.
Söyle ne olur söyle. Ama bir gün bitecek de zaman verme. Ona da razıyım ben.
Bunun cevabını bildiğim zaman sana da söylerim. Hayat, hayat.
Affedeceksin beni. Affetmeyecekmiş gibi konuşma benimle.
Tamam bak saçmalıyorsun, kalk üstünden hadi.
Hı-hı. Affedeceğim de. Affedeceğim diyene kadar inmem.
Bana bak, bundan sonra alkol değil kolonya bile koklayamazsın ha.
Ya benim bilmem lazım. Ben her şeyi bilirim. Küçükken de bilirdim. Hep en çok ben bildim.
Tamam hadi kalk üstünden hadi.
Hı-hı. Cevap vereceksin bana. Bak karışmam. Seni kendime kelepçelerim. Sabaha kadar da tekrarlarım. Hatta 10 sene tekrarlarım, 20 sene tekrarlarım. Ne zaman, ne zaman, ne zaman diye dururum. Kusu verirse sonra.
Hop, yo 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 sakın, sakın, sakın ha.
Hayat! Ne yapıyorsun sen burada?
Kusamadım. Onu bile beceremedim.
Sen istediğinde her şeyi becerirsin Hayat. Hadi çık oradan.
Çıkmayacağım. Çıkarsam da durdurun dünyayı inecek var diye koşa koşa bağıracağım sokaklarda.
Tamam, bağırırsın. Ama ilk önce oradan çıkman gerekiyor. Hadi.
Çıkmayacağım dedim. Hayatımın sonuna kadar burada yaşamayı düşünüyorum. Evet ya. Senin yanında çekeceğimi burada çürürüm.
Öyle mi? Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Seni kendine getirmeye çalışıyorum.
Ya sen deli misin ya?
Hayat! Hayat! Ya ne yapıyorsun ya? Çocuk musun?
Ben de seni kendime getirmeye çalışıyorum.
Ama saçmalıyorsun.